Buraya haydi.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim.
İşte bu, işte bu, başardım. Şimdi buradan suya atlayacağım. Haydi bakalım. Arda oğlum neredesin? Arda. Babacım buradayım, havuzdayım, gel. Hop. Oh be, çok eğlenceli bu çok. Arda oğlum, bahçede misin? İşte Arda buradasın oğlum. Ne oldu babacım, ne oldu? Arda oğlum, şehri dezenfekte etmemiz lazım. Şehirdeki herkes şehri terk etti. Şehrimiz bomboş. Yoksa bu gidişle iflas edebiliriz. Bu insanların tekrardan geri dönmesi lazım. Hiçbir işçi kalmadı. Okul müdürü kalmadı, öğretmenler, tüm arkadaşlarım hepsi gitti. Kendi bilecekleri iş yani.
Dur bir dakika arkadaşlar.
Onları zorlayamayız şehrimize geri dönmeleri konusunda.
Şu, şu kıyafetleri çıkartayım.
Evet oğlum, zorlayamayız ama bu gidişle iflas edebiliriz.
Karşınızdayım.
O yüzden beraber şimdi şehri temizleyeceğiz, tamam mı? Tamam babacığım, nasıl istersen temizleyelim. Şehrimizi dezenfekte edelim. Aynen öyle oğlum.
Neyse arkadaşlar çıkartamadık. Hadi devam edelim.
Bizi koruyacak giysiler giyelim ve şehri dezenfekte etmeye başlayalım. Tamam babacığım, haydi.
Uy, fakire çok benziyor çocuğu.
Olamaz ya, olamaz ya. Arkadaşlar şehrimiz şu anda tamamen korumasız.
Kızı da çok benziyor annesine.
Hiçbir işçi de bulamadım. Korumalar da hepsi gitti. Bu yüzden şehrimizi kesinlikle şu virüsten temizlememiz lazım.
Bu eski Minecraft lan. Baksana bloğu.
Kapıları da bu şekilde taş çekip kapattık.
Bloğa bak.
Şehrimize dışarıdan bir tehlike girmesin diye.
Bu eski Minecraft ha.
Şu anda korumalar olmadığı için herkes şehrimize girebilir.
Gerçekten eski Minecraft. Kılıca bak oğlum.
Ama iyi ki surları yaptırdık ya.
Kılıcı, elmas kılıcı.
Surlar da olmasa var ya, biz ne yapacaktık şehirde kim bilir.
Netherite yok bile.
Her neyse, şehrimiz en azından şu anda güvende.
Ama güzel.
Şehrin giriş çıkışlarını kapattık tamamen. Ama arkadaşlar şehrimizi baştan aşağı dezenfekte etmezsek hiç kimse şehrimize tekrardan geri gelmeyecek. Bu şehri tamamen dezenfekte etmemiz lazım. Temizlememiz lazım etrafını. Öf ya, herkes gitti, herkes. Şehrimizde tam işler yoluna giriyor. Herkes şehri terk ediyor.
Dur Türkçe altyazıyı açayım da tam olsun.
Böyle bir şey olamaz ya. Şehri baştan aşağı temizlersek, her tarafı dezenfekte edersek belki insanlar yavaş yavaş tekrardan geri dönmeye başlar.
Arkadaşlar şimdi Türkçe yapacağım.
Az önce ben gittim, işçi de bulamadım hiç. Hiç kimse şehirde çalışmak istemiyor. Sizin şehriniz pis diyor. Daha temiz şehirlere gitti insanlar. O yüzden fakirle beraber ilk önce evlerimizden başlayacağız. Daha sonra tüm şehri tamamen dezenfekte edeceğiz.
Heh arkadaşlar.
Fakir acaba dezenfekte işine başladı mı? Çünkü dün fakirle konuştuk arkadaşlar.
Tamam.
Dezenfekte edecekti o etrafı. Ben de işçi arayacaktım her neyse.
Türkçe altyazı oldu.
Gideyim fakire bakayım. Belki fakir dezenfekteye başlamıştır ya. Aslında insanlar da haklı yani. Şehrimiz pis. Burada insanlara virüs bulaşabilir. O yüzden hepsi gitti. Her neyse bu Arda, baban nerede, bu halin ne?
Zengin amca, babamla beraber şimdi şehri temizleyeceğiz. Sen de bize yardım edebilirsin istersen.
Tamam tamam bekleyin, ben de üstüme böyle giysiler giyeyim. Şehri temizlemeye başlayalım. İyi düşünmüşsünüz. Fakirle dün konuşmuştuk zaten bu konuyu. Evet.
Arkadaşlar hemen ben de içeri gireyim. Şöyle üstüme güvenilir giysiler giyeyim ve şehrimizi temizlemeye başlayalım. Tüm evleri, evlerin içini, şehrin yollarını, apartmanları, her yeri temizleyeceğiz, her yeri.
Bak eski Minecraft.
Ne var ne yok her yeri temizlememiz lazım.
Gördünüz mü camı?
Rüzgar oğlum haydi gidiyoruz.
Nereye baba nereye?
Oğlum şehrimizi temizleyeceğiz haydi.
Hadi neyse görüşürüz arkadaşlar.